Mikail sana meydan okuyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Beş. Onar.
Çağrı meydan okumanı kabul ediyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi, on sekiz, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
On dokuz.
Nisan sana meydan okuyorum. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz,
Yirmi.
yirmi, yirmi, otuz,
Yirmi, on dokuz.
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on iki, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Elif Nisa'nın meydan okumasını kabul ediyorum. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, iki mi?
Beş.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Asel sana meydan okuyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Ömer Faruk, meydan okumanı kabul ediyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, beş, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz, on, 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 yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Yeniden geriye doğru say. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on dokuz.
Kömür sana meydan oku. yirmi, on dokuz, on sekiz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
İkişer ikişer.
iki, dört, iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on altı, on sekiz, yirmi, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Onar onar. Beşer beşer.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz.
Yetmiş.
Zümra meydan okumanı kabul ediyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, seksen, seksen beş, doksan, yüz.
Onar onar.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, seksen, doksan, yüz.
yirmiden geriye doğru.
yirmi,
Aşağı yirmiden aşağı.
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Şimdi ikişer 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 yirmiye kadar say.
iki, dört, altı, sekiz, yedi, on, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on yedi. Betül sana meydan okuyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, yirmi, yani on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, yirmi, doksan, doksan, doksan beş, yüz, al, on, yirmi, otuz,
yirmi, elli, kırk, kırk beş, elli,
kırk, elli, altmış,
altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yirmi, yirmi, on dokuz, on dokuz, on sekiz, on beş, on, on dört, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, altı, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
on dokuz,
Okumanı kabul ediyorum. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir,
beş,
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, elli, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, altmış beş, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz,
altmış, on sekiz,
on sekiz,
on yedi,
on yedi,
on altı,
on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dört, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
on yedi, on sekiz,
Üniversite meydan alıyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Herkese meydan okuyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış bir, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş sekiz, seksen, seksen iki, seksen dört, seksen altı, seksen sekiz, doksan, doksan iki, doksan dört, doksan, doksan sekiz, yüz.